Ne? Ne oldu? Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün taşınmanın üçüncü günündeyiz ve hala minik evimizdeyiz. Değil mi kızım? Çünkü tam olarak yerleşemedik. Yani çoğunlukla her şey oldu. Annemin perdelerine kadar asıldı. Dolaplarına kadar buraya geldi. Sadece bugün televizyon, buzdolabı ve koltuklar benim gidecek. Annemin gelecek. Onun dışında her şey bitti. Mutfak çok şükür annemin de benim de bitti. Anneminkini dün <clears throat> bütün gün annem sağ olsun Mira'ya baktı. Zaten niyetlidir. Bugün de niyetli. Mira'ya baktı. Bir şey Zarife o odayı halletti, mutfağı. E, Altun'la beraber. Sağ olsun Altun da geldi. Ee, hani dedim ya, tek gerçekten Allah herkesin yardımcısı olsun. Tek taşımak evi çok kötü, zor. Sağ olsun işte sonra Altun geldi, taşımaya yardım etti. Zarife mutfağı halletti. Ben buradaki mutfağı hallettim. Yani çoğunlukla bitti diyebiliriz. Bugün e, büyük ihtimal son gecemizdi bu evde. Yani dün gece son gecemizdi. Bugün artık koltuk moltuk taşınırsa. Ne oldu kurtlu? Kurtlu! Kurtlu! Neneye götüreyim mi seni? Kurtlu. Uyandım, elimi yüzümü yıkadım ama o kadar çok yorgunum ki arkadaşlar. Böyle var ya, sabah kalktığımda sanki üstümden tır geçmiş gibiydi. Evet. Tık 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 tık. Bir de az önce e, birazcık şeye moralim çok bozuldu. Yani moralim bozuldu derken yani çok duygulandım. Dayımın kızı e, işte kızının e, burnunda böyle nefes alamıyormuş. Et parçası mı ne varmış? Onu aldırmak için işte ameliyat olmuş. Bana yazmış ki abla ben işte e, sen nasıl dayandın? Ben bir saat o kapının önünde bekledim ve çok kötü oldum. Bir de sonra işte narkozdan ayılırken, yani anestezide, yani kendine gelirken videosunu atmış bana kızının. Daha sonra işte ameliyattan sonra. O an gözümün önüne Mira geldi. Yani o direkt yaşa, Mira ile yaşadıklarımız, ameliyat, ameliyattan sonra o kapıda bekleyiş. Onlar aklıma gelince inanın o kadar çok kötü oldum ki böyle sanki aynı şeyleri tekrar yaşıyormuşum gibi oldu. Hani, hani diyorlar ya, insan başına gelmeden bilemez. Kimsenin e, derdine ortak olamaz. Ha nasıl olur? Böyle işte geçmiş olsun, dua eder, işte Allah sabır versin. Böyle yani yanında olmaya çalışır. Ama bunu e, gerçekten başına gelmeyen arkadaşlar anlamıyor. Çünkü e, daha önce de e, dayımın kızının yani başından evlat e, şeyi geçmişti.
Ee, o yüzden Mira'nın ameliyat esnasında işte bu sürecinde çok çok destek olmuştu bana, işte arıyordu. Çünkü başından geçmişti. Ne olduğunu biliyordu. Ama işte dün de böyle şey yapınca abla sen nasıl dayandın? Ben öldüm öldüm dirildim. Bir saat sürdü ama ben dayanamadım. Yani böyle olmuş. Sen nasıl dayandın dedi. Ki hele düşünün mesela tabii ki ameliyatın kolayı zoru, yani tabii ki kolayı yoktur. Ee, mesela işte boğazında işte neydi bademciklerini falan da aldırmışlar. Yani ki bu minik kuş nelere dayandı. Buradan da teyzemize sesleniyoruz. Güçlü olmalıyız. Çünkü benim minik kızım bak çok çok güçlü. altı saatlik ameliyata dayandı benim minik. Efendim aşkım, aşkım. Sen neneye mi gitmek istiyorsun yoksa? Sen neneyle mi istiyorsun? Sen neler yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun sen? Dişli kız. Bir tane dişimiz var. Çok yaşa. Bir tane dişimiz var teyzeleri. Şu e, taşınma işlemi tamamen bitsin de kızıma gideyim de birazcık alışveriş yapayım teyzeleri bakın. <laughs> Kuzum benim. Kuzum benim. Öyle yani o günler aklıma geldi. O yüzden birazcık oturdum ağladım. Mira'ya sarıldım. Yani böyle birazcık şey oldum işte. Ama çok şükür Allah'ıma şükürler olsun. Her şey geride kaldı. Neyse. Evet, annemin perdeleri de asıldı bakın. Şimdi ben Mira'yı götüreyim anneme vereyim. Ve annemin kalan şeyleri de geldi. Şimdi dolabı size göstereceğim. Birazcık koyu kaldı buraya ama ben anneme söyledim. Anne istersen beyaz dolaplar burada kalsın. Benim için fark etmez dedim. O da yok dedi. Ortalık dağınık hala, kusura bakmayın. Ee, yok dedi işte burada olsun. Ben bunlara alıştım. Bunları kullanıyorum falan. Ben de tamam dedim, artık şey yapalım. Gece taşıdık. Ee, Zarife yine saat on bir miydi neydi evine gitti sağ olsun. Haydi bakalım neyse. Daha fazla bu dağınıklığı göstermeyeyim size ya. Kaç gündür aynı dağınıklık, aynı şey. Ben bile sıkıldım yani düşün. Neyse dolaplarını göstereyim annemin şimdi. Annemin dolapları bu şekil oldu. Yani dediğim gibi ben söyledim işte beyazları istiyorsanız kalsın. O da yok kızım dedi, işte ben bunlara alıştım böyle kalsın. Şimdi bugün bunların içini kendisi annem yerleştirmek istediği için biz dün sadece taşıdık ama dokunmadık. Ee, içini falan temizledik. O yüzden e, kendim yapacağım. Perdeleri de e, istiyorsan götür dedi. Ben de yok anne dedim kalsın. Sonuçta benim oraya çok kısa gelirler. Seni rahat, yani sana rahatsızlık vermiyorsa işte normalde annemin koltukları bordo renginde. Sana rahatsızlık vermiyorsa kalabilir dedim. O da tamam kalsın dedi. Yani bakarız en son duruma göre, yani çok çok kötü durursa perdeleri çıkarırız. Sadece tülleri kalır. Ama e, şey olmazsa da fazla göze batmıyorsa da mavi perdelerde yani fonlarda kalabilir. Dolaplar bu şekil oldu. Birazcık koyu kaçtı e, gibime geliyor. Çünkü bakın şöyle Ama <clears throat> kendi istedi. Yani ben bunları seviyorum. Ben bunları kullanıyorum. Şöyle annemin zaten dün göstermiştim ufaktan. Hep mutfağını e, yerleştirdik. Şey yaptık. Altına kadar şöyle bazı yerler boş kaldı. Oralarda koyarız. Öyle. Bitti yani. Gitti. Boşaldı her şey. Mutfağımdan bir şey kalmadı. E, odada zaten bir şey yok. Şimdi şu çiçektir, kalan çamaşırdır, halı malıyı götüreceğim yıkamak için. E, yavaş yavaş bitecektir arkadaşlar.
Kanepe olmazsa.
Nereye atacaksınız onu? Olmaz. Burası boş kalır. Olmaz. Onlar da buraya koysunlar, olmaz.
Ay ne güzel evim oldu.
Kutu gibi.
Parmak var.
Yavaş yavaş.
Kurtarır kurban, ben oraya bir şey koymayayım kapı kırılır.
Heh, şunu şöyle koyun, o kadar.
Oraya kapı şeyi getirsin Şahin. O, o, o ne demek Fatoş abla, öyle demek isterim. Ben herkes arıyorum. yedi yüz elli dakikadır ne kalacağı arkadaşlarıma, dostlarıma geçsin. Sen ki bin dakika, valla ben de iyiyim, sağ ol Allah kardeş.
Siz şimdi burada koltuğu falan görüyorsunuz ya, sanıyorsunuz ki işimiz bitti değil mi? Yok, bitmedi arkadaşlar. Hala ortalık darma duman. Hele buralar gene iyi. Şu tabloları astım. Şöyle. Hani ufak ufak böyle elimin altındaki şeyleri kaldırıyorum ki şey olmasın. Ee, şu komodin, şu komodin, şuradaki e, minderler falan yukarıda işte dolaba yerleştirdikten sonra o komodini buraya koyacağım ki o ara fazla şey olmasın. Aslında biraz daha küçük olmuş olsaydı bunu burada bırakırdım ama çok şey batı şey oluyor. Şurada da olmadı. Bu da kalkacak. Zaten ortalık bayağı bir dağınık. Zarife ilaçlarıma kadar getirdi. Yani şurup falan. Ee, şurada da banyo şeyleri var. Yani anlayacağınız bayağı işim var. Şahin çorba getirdi. Bekliyoruz şimdi, annem niyetli ya şey yapsın, ondan sonra hep beraber yemeğimizi yeriz. Bir de makarna yapacağım şimdi. Makine yıkandı. Bulaşıklar boşalacak. Şuralar ufak ufak oluyor. Buzdolabım da bu arada geldi. Şöyle sığmayacak diye sanıyordum ama tam sığdı. Makas mı? Vallahi bacım şu bu dağınıklıktan şu an makası bulamam. Şey, dolabım bir saattir çalışmıyordu. Kapatmıştım. Şimdi bunun içini de güzelce temizledim. Şimdi bunu açayım. Bu taraf bir düzel, yani temiz oluyor. Bir daha batıyor, bir daha oluyor, bir daha batıyor. Şuralar birazcık duvarlarda şeyler var, silinecek. Yani böyle bir şeyler işte ortaya çıkıyor şimdilik. Bakalım. Zarife de annemin orada çamaşır mamaşır şeylerini düzenliyor. Katlıyor, ediyor.
Yani bir iki günümüzü daha alır diye düşünüyorum tamamen yerleşmek için. Evet, ocak falan da battı. Şunlara şey sipariş vereceğim. Şuralarına. Bakın bayağı bir kötü olmuş. İşte şu demirini, şunları hepsini e, işlerim bittikten sonra, tamamen yerleştikten sonra oraya siparişini vereceğim. Buranın halısını daha sermedim. Sabah çok güzel silmiş süpürmüştüm ama tabii ki ortalık batacağı için şey yapmadım. En son artık böyle. Annemin artık e, evinde bir şey kalmadı bana ait. Her şey geldi. Burada da pek bir şey kalmadı. İşte bu dolap falan ıvır zıvır oldu gidecek. Ee, yukarısı hala öyle duruyor. Pek de bir şey yapılmadı daha. Çünkü buraya daha çıkmadım. Nerede orası kalsın. Minderlerim geldi. Yavaş yavaş her şey geldi. Artık bu evin içini mesela şey yaparım ben. Tek başıma böyle yavaş yavaş akşamlarda yaparım. Çünkü hem orası hem orası olmuyordu. Annemin tamamen yerleştirdik. Buzdolabını yerleştirdik. Koltuk moltuk koyduk. Bitsin. Daha sonra her şeyi böyle çekerim. Valla bir şeyler çekiyorum elimden geldiği kadar ama ben hemen bir makarna da yapayım. Salatalar zaten limon, limon ve soğan koymuşlar. Burada da ekmeğimiz, kolamız. Bir de salata, işte yeşillik bir şey yaparız. Buradaki şeyleri de elimle yıkadım. Mikrodalgamı bu kenara koydum. Dediğim gibi bir bitsin ortalık. Her taraf bitince şey yaparız. Zarife de bunu getirdi. Ee, mutfakta kullanayım diye böyle sıcak şey üflüyor. İyi oluyor mutfakta. Neyse. Şimdi ben devam edeyim. Hatta şu Feride'nin mutfağını bile bu köşeye astım. Şimdi Zarife şu dolabı buraya koy. Şey küçüğünü buraya, bunu da oraya demişti ama yok, burada piliz olduğu için şöyle. Burada iki tane şeyler var. Ne diyorlar? Aprik mi diyorlar? Ne diyorlarsa bunlar, lamba mı artık neyse. Şuradan şeyler hep alınacak. O yüzden buraya küçük dolabı koydum ki buradan pilizle şey lambayı kullanayım diye. Buradan bambular buradan kalkacak. Daha yerini bulamadık onların. Yumurtaları da dolaba koyayım. Şöyle buraya da suplaları çıkardım. Yavaş yavaş yerleşiyor. Zarife gene ne getiriyor? Altun benim neyim vardı orada, gene ne getiriyor ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yani iki ev e, birden taşınıyor ya, o biraz zorladı bizi. Zar ne getirdin gene bacım? Ne? Ne?
Üstten döktün. Hı.
Birazcık korktum.
Sil. Sil al. Al sil.
Mama çok geliyor.
Koy oraya yere.
<laughs> Anne o zaman yelek getirecek. Yelek götür o zaman. O zaman yelek getir. Yelek getirir misin o zaman? Yelek.
Ne kızım?
Yelek üstüme giyin.
Tamam, bundan sonra yelek, batik, matik ne veriyorsam onu giyeceksin, tamam mı?
Anlaştık ama benimle bağırma yoksa yemeklerini yemem.
Tamam bak kahve içiyorum.
Bana bağırma yoksa yemeklerini yemem.
Tamam.
Burası
Şaşkın Mira. Mira kuş. Ne haber? Şundan az önce ben şey yaptım da. Mira kuş. Ne yapıyorsun sen? Şuradaki. Ha? Ne yaptın? Ha. Şuradaki piliz e, aldı Şahin, burayı takacak. Kız Mira kuş. Şaşkına bak Artun. Çocuk da her ne kadar geniş ev olsa, o da olsa Yaren'i galiba ben buradan gönderemeyeceğim yukarı. Yaren. Altun abone alsana sana zahmet lütfen. Abone. Heh, sağ ol canım. Şimdi ben şuraya bir süpürge tutayım. Yemeklerim hazır. Annem e, niyetli ya, onu bekliyoruz. Saat altı, altı buçuğa geliyor. Zaten bir yarım saat, bir saat sonra okunur. Tonti! Tontiş! Tanti Tony! Şeylerimi de çıkardım, hani çekilişten kazanmıştım ya. Üf, tablolarım bence oldu ya. Güzel oldu değil mi? Tanti Tony! Uf, belim, belim koptu koptu. Şu koltuğum ön, önce buraya olmadı. Hatta fark ettiyseniz bakın arkada şimdi anlatacağım. Bu uzun yeri bu tarafa geliyordu. Orta zaten ortaydı. Kısa tarafta buraya. Ama kapının şu tarafını çok çok kapattığı için, şuraya kadar geldiği için daha sonra Şahin'le işte Zarife'nin eşi bunu değiştirdiler. Burası normalde arka tarafı. Ama e, bakın burası da ön tarafıydı. Bu şekil oldu. Yani e, şu kollarını değiştirdiler ve kısasını oraya aldılar. Uzunluğu buraya aldılar. Yani böyle oldu. Neyse en azından idare eder. Bu sehpamı da böyle koydum. Şimdilik idaretten bu halıları serdik. Daha sonra ben buraya altı metrekare alırım. Yani geniş bir tane halı alırım. Bir tane bırakırım.
Şimdilik annem sağ olsun bunları bıraktı burada. Ee, sobayı e, havalar sıcak ısınana kadar kullanacağım. Sonra zaten çıkaracağım. Şimdi al, içini açayım yansın. Doldurayım yansın. Şu da Miroş'umun ıvırı zıvırı makine falan her şey burada. Neyse bunu artık akşam e, bir çare buluruz. Bayağı bir şeyim var da işte daha şuralar mesela annem bir tam olarak yerleşsin, ondan sonra şuraları falan toparlarız. Ee, en sona da şu perdeler kaldı, yıkanır. Buraya şimdi düşünüyorum böyle hani e, kruvaze mi diyorlar, öyle bir şey mi yapsam, aynı bu şekil annemin bu şekil mi yapsam. Bakalım. Çünkü bunları annem anneme vereceğim. Hadi gel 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 benim kızım gel. Gel minnoş. Minnoş. Hadi gel. Neyse ben sobayı yakayım. Yavaş yavaş artık masayı hazırlayayım. Yemek yiyelim. Gideyim bir odun falan da getireyim. Şurada atlet mi asmış annem ha. Bir günde şu balkonu falan temizlemem lazım. Bakın. Balkon temizlenecek. Şuraya kapının önünde benim güller var ya. Buraya getireceğim. Şuraya. Bir de balkon, şey, balkonda saksıda bir tane gül vardı. Onu da buraya dikeceğim. Ondan sonra şuradaki ıvırı zıvırı da buradan taşıyacağım. Götüreceğim ama tamamen böyle ev işi bittikten sonra o işleri yaparım. Çünkü daha baya baya işler vardır içeride. Ama gülleri buraya dikeceğim. Zaten e, dutlarımız da oluyor yavaş yavaş. Öyle yani. Buradaki şeyler de kalkacak. Anlayacağınız bayağı bir işim var. Değil mi Koşki? Kukulişki. Yarenimin, şey Miram'ın bu beşiği yukarıya çıkacak. Buraya o ahşap gelecek. Şahin onun vidalarını sıkacak. Hatta Zarife'ye diyorum ki bana mesela küçük bir beşik al. Hani Ayaz yatıyor ya, ondan al, ben bunu sana vereyim. Çünkü Ayaz bunda yatar, diğerine yatamıyormuş. Bakalım işte duruma göre. Olmadı bunu yukarı çıkaracağım. Ahşap küçük olan burada olacak. Şuradaki şeyler dediğim gibi gidecek yukarıya. E, televizyonum buraya geldi. Anneminki de oraya gitti. Yani artık her şey, yani bir şey kalmadı. Kokoli! Popoli! Totoli! Allah kurban olurum sana, kurban olurum. Heyecanlanma, suratını vurursun vallahi. Heyecanlanma, tamam mı? Heyecanlanma ki suratını vurursun kız. Heh. Hah, şöyle şırşırları sen se oynuyorsun, seviyorsun. Al. Okuyucumu. Hadi ben de sobayı halledeyim ve eve süpürge tutayım.